Birliği'nden dört ülkeyle bir projeye başlıyor. Reselsam. Yani restorasyon sektöründe çalışan ustaların Avrupa standartlarında mesleki eğitime ulaşabilmeleri için web tabanlı bir eğitim modülü oluşturmak.
Projemizin fikri şöyle oluştu. Biliyorsunuz Türkiye'de restorasyon konusunda çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Sadece İstanbul'da, tarihi bölgede on beş bin, tarihi yarımada'da on beş bin restorasyona muhtaç eser var. Ee, ve bunları restore edecek restoratör yok, usta yok, işçi yok. Ee, ve bu nedenle de zaman zaman Türkiye genelinde çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Osmanlı çinilerini söküp yerine fayanslar takılıyor, daha şık görünüyor diye. Bu nedenlerle bu konuya bir çözüm bulmak için Avrupa Kültür Başkenti olacak biliyorsunuz İstanbul iki bin on yılında. Ve bütün bunlar sadece e, bizim değil, belediyenin, hükümetin de programında yer alıyor. Çok eş zamanlı bir proje olacağını düşündük. Ve bu noktada iki yıl önce bu projenin hazırlığına başladık. Ve bu yıl teklif döneminde Mart ayında, iki bin yedi Mart ayında başvurumuzu Avrupa Birliği Brüksel ofisine yaptık.
Tarihi varlıkları tartışmasız çok fazla olan ancak nitelikli restorasyon çalışmalarına ihtiyaç duyan Türkiye için gerçekten önemli bir proje. Projenin bundan sonraki aşamalarında Avrupa standartlarında usta yetiştirilecek ve Türkiye ile birlikte beş ülkeden ustalar bir araya gelecek.
Şimdi projemizde beş ülkeyle çalışıyoruz. yedi partnerimiz var. Bu ülkeler İtalya, Almanya, Fransa, Romanya ve Türkiye. Bu beş ülkede restorasyon sektöründeki durum ne? Önce bunlar analiz edilecek. Usta ve işverenlerin ihtiyaçları ne? Bunlar tespit edilecek. Ve bugüne kadar ne yapılmış eğitim sistemlerinde? Bunlar analiz edilecek ve bütün bu analizler ortaya konulup hepsinin ihtiyacını karşılayacak ortak ve bu noktada Avrupa kalite standartları da çok önemli. Bunlar da göz önüne alınarak bir eğitim sistemi oluşturulacak. Bu çok basit düzeyde olacak ki herhangi bir usta, ki eğitim seviyelerinin düşük olduğunu unutmayalım, bunu rahatlıkla anlayabilecek ve kullanabilecek. Ee, ortak bir eğitim sistemi oluşturulduktan sonra tabii ki bu çok dilli hale getirilecek ve internet ortamına yerleştirilecek ki her yerden buna ulaşılabilsin.
Proje yetkililerinin özellikle vurguladıkları nokta Avrupa'daki bir usta ile Türkiye'deki bir ustanın benzer çalışmaları yapabilmeleri, ortak bir mesleki dil konuşmaları.
Bize gelen göç düşünüldüğünde bir globalleşme söz konusu ve standartizasyon şart. Herhangi bir şeyde, bu e, tesisat tamircisi de olabilirsiniz, restoratör de olabilirsiniz, doktor da, ama standart olmanız şart. Avrupa'da da herhangi bir ülkede de aynı işi yapabilmek, Türkiye'de de aynı işi yapabilmek için. Dolayısıyla birbirimizi tanımalı, kültürlerimizi, sistemlerimizi birbirine tanımalı ve entegre etmeliyiz. İşte bu projeler bunlar için çok büyük adımlar.
Sivil Toplum Diyaloğu'ndan bu haftada bu kadar. Görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. E-posta adresimiz sivil toplum diyaloğu et t r t nokta net nokta t r. Telefon numaramız üç yüz on iki dört yüz doksan bir yirmi bir otuz altı. Hoşçakalın.
Sokakta.